Bir zamanlar uzak ovanın kenarında yıldızların parıltısıyla aydınlanan bir köy vardı. Bu köyde yaşayan küçük bir çocuk olan Ali'nin hayal gücü diğer çocuklardan farklıydı. Gece gökyüzüne bakarak yıldızların gizemli dünyasına dalmaktan hiç bıkmazdı. Bir gece gökyüzünde kaybolan esrarengiz bir yıldızı fark etti. Bu yıldız diğerlerinden farklı bir parıltıya sahipti ve Ali'nin dikkatini çekti. Ali bu gizemli yıldızın peşine düşmeye karar verdi. Sabahın erken saatlerinde maceracı ruhuyla donanmış bir şekilde köyden ayrıldı. Yanına sadece sadık dostu, ufak tüylü arkadaşı Pamuk'u aldı. Yola çıkarken Pamuk'un mırıltıları ona cesaret verdi. Yolları uzun ve heyecan doluydu. Ormanların, nehirlerin ve dağların ardında yıldızın izini sürdüler. Karşılarına çıkan her engeli birlikte aştılar. Yorulduklarında Pamuk'un neşeli tüyleri ve sevimli tavrı Ali'ye enerji veriyordu. Sonunda yorucu bir yolculuktan sonra gizemli yıldızın olduğu yere vardılar. Ancak yıldız kaybolmuştu. Ali ve Pamuk etrafa bakındılar ama hiçbir iz bulamadılar. Tam pes etmeye karar verdikleri sırada uzaklardan tuhaf bir ışık parlaması fark ettiler. Peşlerinden gittiler ve ışığın kaynağını buldular. Kayıp yıldız küçük bir mağaranın içinde parlıyordu. Mağara ışıltılı taşlarla doluydu ve yıldız mağaranın ortasında soluk bir şekilde yanıp sönüyordu. Ali ve Pamuk yıldızın yanına giderek ona dokundular. Aniden yıldızın ışığı daha da parlaklaştı ve bir peri gibi belirdi. Peri minik bir sesle konuştu. "Ben yıldız perisiyim. Siz beni buldunuz ve kalbinizdeki maceracı ruh için buradayım." Ali'nin gözleri parladı. Yıldız perisi ona özel bir yetenek verdi. Artık gökyüzünün diliyle konuşabilirdi ve yıldızların sırlarını öğrenebilirdi. Ali ve Pamuk, Yıldız Perisi'nin hediyesiyle köye döndüler. Artık Ali, yıldızları dinleyebilir ve maceralarıyla diğer çocuklara ilham verebilirdi. Onun maceraları uzak ovadaki diğer çocukların da hayal güçlerini koşturdu. Ve o günden sonra Ali ve Pamuk her gece gökyüzüne bakarak yeni maceralara doğru yolculuk yapmaya devam ettiler.